İddialar bunlar.
Ceren ne diyorsun bu iddialara? Yani güzel sana diyor ki göreceğiz diyor.
Görsün bakalım. Ben değil, o kendisi görsün. Güzel Hanım, sen bir hafta neredeydin? Peki niye Oğuz'la gelip burada kararını açıklamadın?
Çünkü Oğuz dedi ki, bir saniye cevap vereyim.
Neredeydin? Neredeydin?
Oğuz dedi ki gitmeyelim dedi pazartesi.
Neredeydin?
Bak bunun ekibin de haberi var Seda abla. Oğuz istemedi gitmeyelim diye beraber. Onun yanımdaydı pazartesi. Ve salı günü tek başına buraya çıkıp bu kararı veriyor. Yanlış yapıyor. Burada hatalı olan ben değilim.
Gitmeyelim falan demedim ben.
Bir saniye Oğuz.
Ben gitmeyelim falan demedim. Öyle desem gelir burada olumsuz demezdim.
Seda abla bunlar ikisi beraber soru veriyorlar.
Kusura bakma istemediğim için.
Hangi birine cevap vereceğim bilmiyorum. Tek tek sorusu olur, tek tek cevap vereceğim.
Tek tek sorun.
Bence de tek tek daha güzel.
He, çünkü ikisine yetişemem ben.
Evet.
Anlayamıyorum ikisini.
Harika.
Bir de şöyle bir şey var. Ben geçen burada mesele şarkısını okarken bunlar karşımda oturuyorlar ama ben tabii ki de bakmadım bunlara şarkı okarken.
Seni dinlemek zorunda değiliz ki.
Bir saniye Ceren Hanım bir susar mısın? Kendini ne zannediyorsun? Düne kadar sesin çıkmıyordu ya.
Vallahi kusura bakma.
Nerede bülbül gibi ötüyorsun? Kızım bu kadar özgüven yapma. Burada nikah yap ki. Nikah yapmadığın sürece beni inandıramazsın.
Edeceğim zaten, göreceksin.
O nikah olmayacak.
Göreceksin zaten sen.
O nikah olmayacak.
Göreceksin, göreceksin, göreceksin.
Ben de güzelsem Oğuz'u da tanıyorum. Annesini de tanıyorum. Babasını da. Ben o eve gitmişim. O evde bir çay içmişimdir. Ben o aileyi çok iyi tanıyorum. Anladın mı? Sen daha tanıyamazsın. Seni gitti iki
Güzel.
sen. Ya baş edemezsin. O kadar kolay değil.
Dengesiz dengesiz konuşma. Ben seninle zaten baş edemem ki.
Bir de Seda ablacığım burada şarkı okarken bunlar böyle böyle yapmışlar.
Seni dinlemek zorunda değiliz biz, kusura bakma.
Burası kreşe çevirmişler. Burası kreş değil. Burası evlilik programı. Biraz saygı gösteriyorsun. Burayı kreş değil bunlar. Çocuk gibi kafalarını
Madem
Kıskandığını ne kadar belli
sallamasınlar.
Oğuz çocuk da senin ne işin vardı
ediyorlar.
Bir de Ceren Hanımcığım hatırlatayım.
Oğuz'la? Hadi. Ne işin vardı o zaman?
O yanında oturan erkek bana burada benim sevdiğim şarkıyla bana gel.
Ne işin vardı o zaman? Ne işin vardı o zaman çocuksa?
Orada kulağınızı, ağzınızı, burnunuzu kapatsanız da fark etmez. Çıktı bu yeter. Bu yeter.
Sorumun cevabını ver. Oğuz çocuklu da ne işin vardı Oğuz'la?
Oğuz bana geldi, hatırlatayım o zaman.
Ne işin vardı? O zaman ne işin var?
Benim şarkım bile geldi, meselem bile geldi.
Şu an niye benimle polemiğe giriyorsun o zaman?
O mesele şarkısı var ya asıl size gelsin.
Şu an niye benimle polemiğe giriyorsun?
Çünkü sizin hayatınız mesele şu an. Mesele, mesele. Onu burada nikahla ispatlayın bana. Nişan da yapsa ben şunu da söyleyeyim.
Vallahi kusura bakma, sen kimsin ki sana ispat edeceğim?
Evet.
Ceren Hanım, bir de şunu söyleyeceğim.
Sen kimsin?
Oğuz Bey kıskançmış ya, kıskanç erkek ya.
Sen kimsin?
Ceren Hasan'a çıktı, Müjda'da çıktı, Nurullah'a iftira etti. Dördüncü erkek. Bu mudur erkeklerin kıskançlığı yani Allah aşkına?
Seni ilgilendiriyor mu?
Ben burada bir tek Oğuz'a çıktım, Oğuz'a.
Öyle demeyelim.
Seda abla çok saygısız
Seni
Bir
olmaya
Oğuz'a.
ilgilendiriyor mu?
saniye.
Seni
başladı.
Tamam
ilgilendiriyor mu?
Kıskançlık olmaz.
Peki bir bekleyin.
Seni Seda abla şöyle söyleyeyim. Biz Ceren'le beraber hafta sonu gezmeye çıktık.
Heh.
Sağ olsun halk yanımızdaydı. Çok da olumlu baktılar bize. Herkes kime hak verdiğini, kime haksız bulduğunu söylüyor zaten bize.
Halk biliyor kimin ne olduğunu.
Aynen öyle. Aslında bir şey demiyorum Seda abla ben ona.
Deme deme güzel.
Demeyin.
Hiçbir şey demiyorum.
Ya
Birbirinizle güzel konuşun.
Kırmayın birbirinizi.
Seda abla, ben burada saygısızlık etmek istemiyorum.
Kırmak. Yani biz onun gibi olamıyoruz Seda abla.
Gerçekten hiç kimseyi incitmek istemiyorum.
Hani biz saygısızlık yapmak istemiyoruz.
Ama haddini